Uyku apnesi testi evde yapılabilir mi? Polisomnografi dediğimiz uyku apnesi testi genellikle obstrüktif uyku apnesinin tanısında ya da diğer uyku bozukluklarının tanısında kullandığımız bir test. Tercihen bu hastanelerin bünyesinde olan uyku merkezleri veya özel uyku merkezleri içinde yapılması önerilir. Ancak bazı durumlarda hasta buraya gitmek istemez. Evde kendi konfor alanında, kendi yatağında uyumak ister. Ya da hastanın kendindeki bazı hastalıklar bu merkezlere gidip gelmelerini engelleyebilir. Evlerinde daha rahat edeceklerinden bu uyku merkezleri yerine evde bu testi yaptırmak isteyebilirler. Peki bu test evde nasıl yapılıyor? Taşınabilir bir cihazla, uyku cihazıyla yapılıyor. Bir teknisyen bu testi hastanın evine getiriyor. Hastaya bir takım yine kablolar bağlanıyor beyin dalgalarını görmek için, apnesini tespit edebilmek için burnuna bir kanül, kalp hızını görmek için yine göğsüne elektrotlar, oksijen doygunluğunu görmek için parmağa yine bir oksijen probu bağlanabiliyor. Bu şekilde teknisyen hastayı hazırladıktan sonra, cihazı da hazırladıktan sonra hasta bu şekilde kendi yatağında bu taşınabilir cihaz ve kablolarla uyuyor. Daha sonra sabah teknisyen tekrar hastanın evine gelerek bu cihazları, kabloları hastadan söküyor ve bu kayıtları düzenleyerek doktora ulaştırıyor. Doktor da bu kayıtları okuyarak hastanın sonucunu hastayla paylaşıyor. Peki bunun dezavantajları neler olabilir? Kompleks uyku bozukluklarında tabii ki bazı parametreler evde yapılamayabilir. Daha geniş parametrelerle uykunun değerlendirilmesi lazımdır. Mesela uykusuzluk problemi olan hastaların genellikle evde uyku testi yaptırmalarını çok önermiyoruz. Çünkü burada bir takım bacak hareketleri gözlemleniyor. Arousal dediğimiz uyku sırasındaki uyanıklıklar, beyin dalgaları daha ayrıntılı inceleniyor. Uyku merkezinde bu beyne yerleştirilen, daha doğrusu kafa derisine yerleştirilen elektrotlar daha kapsamlı oluyor tabii. Bu nedenle dolayı kompleks uyku bozuklukları düşündüğümüz hastaları biz genelde hastanelerdeki uyku merkezlerinde ya da özel uyku merkezlerinde değerlendirilmesini öneriyoruz. Ancak söylediğim şekilde eğer hasta kendi yatağında çok daha rahat uyuyabilecekse, yerini yadırgıyorsa ya da kendine ait bir başka hastalığı nedeniyle hastaneye gidip gelmek istemiyor ise yine evinde de özellikle obstrüktif uyku apnesinin tanısında bu testler evde de yapılabilmektedir.